Enlerin kanalı ENROTA TV.
Arkadaşlar, o Bolt uygulamasından araç çağırmıştık. Taksi. Tam şehir merkezine geldik. Telefonumu araçta unuttum. İlk defa başıma geliyor böyle. <laughs> Evet. Şimdi Bolt uygulamasından tekrardan aradık. Dedik ki böyle böyle telefon kalmış sende. Evet dedi. Arka koltuktaydı. Şimdi gelen taksiyi bekleyeceğiz. Hemen dönüyorum abi dedi. İnşallah getirir, yoksa gitti. <laughs> Ama sağ olsun adam çok sevecendi. Sevecen olup olmadığını şimdi göreceğiz. <laughs> Şöyle durayım. Hatta araçlar girmesin diye de bu şekilde büyük dubalar var. Önleyiciler var. Hadi kardeş, ay balam neredesin? Heh. Aa, Allah razı olsun abim ya. Tamam. Abi çok sağ ol.
Yok abi.
Yok vallahi vallahi olmaz. Hadi teşekkür ederim.
Sağ ol abi.
Sağ ol. Çok sağ ol. İşte kaybolmadı, geldi. Sağ olsun. Aracı park etmek yasak diye ileri park etmiş. Telefonumuz geldi. Merhaba. Şunun küpesine bakın ya.
Bura içəri şəhərdir.
Evet.
Bura isə bizim Qız Qalamızdır və aşağı mərtəbəsi 7-ci əsrə, yuxarıları isə 12-ci əsrə aiddir.
Evet. Öyle mi?
Dəniz səviyyəsindən 28 metr yüksəkliyindədir.
Oo.
Üzərində gördüyünüz çizgilər 32 ədəddir və üstdən baxınca 9, tərsinə çevirincə 6. Evet.
Bunun bir anlamı var mı sayısal olarak?
Aslında bir anlamı var, kadına ait bir anlamı.
Öyle mi?
Evet ama onu tam da <laughs> oralara kadar gitmedim.
<laughs> Neyse biz bu kadarını bir öğrendik, o da güzel.
Ama deniz de geçmişte sizin Kız Kulesi gibi buralardaydı. Deniz evet çok çekildi geriye.
Öyle mi? He, deniz seviyesinden dolayı böyle.
Evet.
Ney dedi? Kız galası.
Kız Galası, Kız Kulesi.
<laughs> Bir de ben halk oyunlarını beğendim. Bu şekilde oynuyorlar ya böyle. Papaklı mapaklı.
Evet, milli geyim, milli geyim, çoban papağı.
He, milli geyim. Onların akşamleyin bir yeri varmış, buluşuyormuşlar falan da daha bakamadık, göremedik. Ama ben teorik anlamda biraz otelde böyle yaptım, öğrendim yani. Sen de bilirsen.
Bilirəm də <laughs> risk eləmirəm.
En çok nerede oynuyorsun mesela böyle böyle?
Evde oynayıram, arabamda işte oynayıram, evet.
He. <laughs>
Yalnız olduğum vakit oynarım.
Peki şunu söyleyeyim.
Efendim?
Subaysın.
Evet.
<laughs> Peki evli olana ne diyorlar?
Yok. Bekar olana subay deyirlər, evli olana evli deyirlər.
Biz subayız.
Evet.
O evli.
Evli.
Evliye evli diyorlar herhalde, değil mi?
Evet. Başı bağlı, evli.
İyi.
<laughs>
Evet, başı bağlı. Bizim Erzurum yöresinde de bu başı bağlı derler. Bizde de öyle. Ama <laughs> oynamayı yapamaz mıyız öyle?
Yok. Yok.
<laughs> Peki akşam böyle oynamanın bol olduğu, daha doğrusu kültürel anlamda tarihimizi, kültürümüzü anlatabileceğimiz bir yer söyleyebilir misin böyle oynamalı? Ben çünkü öğrendim biraz.
Başa düştüm ama
Neye düştün?
ha, anladım da.
<laughs>
Anladım da yani bu her gün olan bir şey değil.
Ha, başa düştü.
Xüsusi bayramlarda, işte halı bayramı, xalça bayramı deyirlər.
He. Her zaman olmuyor anladığımız.
İşte Novruz bayramı, işte buralarda tədbirlər olur, milli rəqslər olur.
Hı. He.
Bu gibi şeyler. Yani bu her gün olası bir şey değil. Özel günler, evet.
Öyle mi? He. Normalde bugün var mıydı? Yok.
Ben görmedim. <laughs> Hayır.
Görmedim. Başa düştü ne demekti?
Anladın mı?
He, anladım mı? He. Başa düştü. Aybalam. Can, bir de şey Aybalam.
Ay balam. Bizim aksentimiz öyle değil ama. Ay balam diye değil.
Ne?
Ay balam.
Aybalam.
Ay balam.
Aybalam.
Biraz sert.
Daha he, sert mi diyeceğiz?
Ay balam.
Aybalam. Değil mi? Doğru mu söylüyorum? Aybalam. Ama dün markette kadın dedi ki ay kız.
Ay kız. İşte olur.
O çok hoşuma gitti. Ben herkese diyorum ay kız. <laughs> Nedir sen?
Afet, Can.
Afet, can.
Afet can. Afet hem can demek, hem de deprem demek, hem de güzel anlamda.
Öyle mi? Hı. Anlamı.
Size söylüyorlar ya, afet gibi kız.
Evet. <laughs> Doğru yerdesin.
İşte söylenti. <laughs> Deprem gibi kız.
<laughs>
Evet.
O zaman Aybalam. İyi mi söyledim şu an?
Sen bana söyleme de <laughs> başkasına söyle.
<laughs> Yok yok, yani şu Aybalam yani hitap eder gibiydi değil mi?
İşte hitap etmek. Evet, ay balam.
Ha, Aybalam, can.
Evet. Yani lori dilli.
Ama bizim Erzurum'da, Türkiye'de Erzurum'da Aybalam kelimesi cümlesi çok kullanılır. Ondan sonra can denilir, canan denilir, yoldaş denilir, dadaş denilir, kardeş denilir. Aşağı yukarı bizim aynı zaten örf adet kültür şeyimiz.
İşte biraz
Ama çok eski atalarımız, dedelerimiz gerçekten de bu kültürle birebir özleşmiş, özdeşleştirilmiş bir mozaiğin bir parçasıyız biz de. O yüzden öz vatanımıza geldik. Yani biz yurt dışına geldik demiyoruz. Öz vatanımız bura bizim. Öz vatanımızdan, öz kardeşlerimizden.
hepimizin Osmanlıların torunlarıyız.
Evet, evet.
Evet.
Yani en güzel söz de bu olmalıydı. Yürekten kutluyorum seni. Size tüm Şimdi Afet Hanım, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Efendim. Ben teşekkür ederim.
Var mı öz kardeşlere bir şey söyleme?
Söylem odur ki Allah sizi korusun. İki millet bir devlet. Her zaman yanındayız kardeş ülke.
Allahu Ekber. Allah razı olsun efendim. Bakü'den selamlar herkese. El sallayalım mı Afet? Hadi bay bay. Şunun küpesine bakın ya.
Pendir, acika, göyərti, düşes, çörəyimiz, kabablarımız, düşes.
Heh, o var. Evet.
Düşesimiz var. Çox gözəl bir məkandır.
Nuş olsun.
Yeyib içmək istəyən bu məkana, qonaq kabab evinə buyurub, təbrik eləyib buyurub gələrsiniz.
Nerede burası peki?
Adres de söyle.
Nerede burası?
20 yanvar Şamaxınka əhatəsi.
20K Jamanka Jakattası'ymış.
Evet. Bakü'de.
Biz geldik beğendik.
Bakı.
Bu hanımefendi özellikle mekana girince tekmeyi vuruyor, kapıdan içeri giriyor.
<laughs> Kapının kapanmaması ile açılmaması ile ilgili bir sorun varmış herhalde.
Evet.
Yox, heç bir sorun yoxdur.
Öyle mi?
Sadəcə mənim təpiyim <laughs> nədənsə çox ağır gəlir.
Bak.
<laughs>
Öyle oldu ya.
Ne dedin?
Vallahi.
Tekmigin mi?
Tekmeyi.
Tekmik.
<laughs> Təpik.
He, tepik.
Hə.
He.
Ama Server abi. Vallahi hanımefendinin güler yüzü falan gayet böyle mekanlarda olması gereken bir kişi.
Çox sağ olun, təşəkkür edirəm.
Vallahi.
Mən həmişə belənciyəm, sadə bir insanam. Sadə insanlarda qulluq eləmək mənim borcumdur.
İsim neydi?
Gülüm.
Gülüm.
Aa, güzelmiş.
Gülüm Hanım.
Biz de tanıştığımıza memnun olduk Gülüm Hanım.
Çox sağ olun. Həmişə gəlib gedəsiniz.
Seni
Çayınız hep böyle şey mi?
Nə?
Bu şekilde mi? Arkadaşlar demlikler sadece bir demlik geliyor değil mi?
Yox. Yox, yox, yox. Bir də o deyil, başqa dəmliklərimiz də var.
Yok yok şey yani bir tane bir adet olarak böyle bu şekilde geliyor değil mi?
Yox, yox, başqa. Yox, yox, başqa.
Çayları deyil bu.
Çayları.
Yox, yox, başqa çaylarla da dəmləyirik.
Mesela bizde nasıl Türkiye'de biliyor musun? Bunun üstüne bir de küçük bir demlik koyuyoruz. Sizde de var mı?
Var.
bir tanesi su oluyor, bir
Yox, var, var.
Var mı?
tanesi çay oluyor.
Hmm.
Böyle
Var, var. Öyləsi də var.
Ama pratik olsun diye böyle yapıyorsunuz herhalde.
Əlbəttə.
He.
Xüsusi qonaqlarımıza belə bir çay təklif eləyirik.
Ne konaklarımıza?
süslü konaklarımıza.
He, süslü konaklarımıza. He, teşekkür edirik.
Sizə də təşəkkür.
Biz özel misafirlerimiz için o yüzden böyle
Allah razı olsun, var olasınız.
Allah razı olsun.
demlikte gelir.
Çox sağ olun, təşəkkür
Memnun.
Öz kardeşimizsiniz.
edirəm.
Kendini Gülüm Hanım ENROTA TV YouTube'u açıyorsun, izliyorsun orada.
<laughs> Evet, seni
Hı-hı.
Seni meşhur ediyoruz.
koyacağız Gülüm Hanım.
Çox sağ olun, təşəkkür eləyirəm.
Ciddi söylüyorum ha. Şaka yapmıyorum.
Problem deyil.
Bak.
Çox sağ olun, təşəkkür eləyirəm.
Efendim şunu söyleyelim. Biz burada hiç yabancılık çekmedik. Allah razı olsun. Herkes kendi kardeşi, abisi, dostu gibi görüp, arkadaşı gibi görüp gerekli ilgiyi fazlasıyla gösterdiler. Gülüm Hanım'a da buradan çok teşekkür ediyoruz aracılığınızla. Sayın Müdürüm sağ olun. Teşekkür ederiz biz de.
Murat Bey, şunu söyleyeyim ben.
Evet.
Bu mekana, konak kebap evine gelip de Gülüm Hanım'ı görmeden gitmesin kimse.
Tekmesini yemeden.
Tekmesini yemeden. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Gülüm Hanım.
Sağ olun. Sağ olun. Arkadaşlar Azerbaycan'a geldiğinizde lütfen burayı bulun. Gerçekten de tam dostlar, tam arkadaşlar buraya bekleriz. Zaten videoda da açıklayıcı adresi var. Çok güzeldi. Yani fiyat konusunda da çok iyiydi. Daha doğrusu almadılar. Sağ olsunlar. Misafiri olduk Server Bey'in. Çok yürekli insanlar. Dokunuyor mu be?
Dokunun, dokunun, hiçbir şey yok.
Aa. He, içten kompoze edilmiş.
İçinde.
Aa, ne kadar güzelmiş. Değil mi?
Su dəysə hə.
Erir değil mi? He. Nasılsın, iyi misin?
Yaxşı olasınız, xoş gəldiniz Azərbaycana.
Hoş bulduk.
Biz hamımız bir-birimizi çox istəyirik.
Abla bir saniye. Bunlar ne güzel olmuş böyle.
Anladım. Gözəl gününüz olsun.
Kına mı?
Bugün bəli, xınamız da hər zaman xınalı olaq.
Emrah Bey. He. Hmm.
Bütün bekarlara, subaylara qismət olsun. <laughs> İnşallah ki, xonça.
<laughs> Şimdi sadece subaylar mı yapıyor abla bunu?
Bizdə elə deyərlər, yəni Türk dünyasında, müsəlman aləmində deyərlər ki, nə bildim?
He. <laughs>
<laughs> Ayda.
Siz de subaysınız o zaman değil mi? Bekarsınız.
Bəli, mən də bekaram. <laughs> Dünyamıza sülh eləsin, sülh, necə deyim, şadlıq, yaxşı günlərimizə, iyi günlərimizə, yəni tapışaq.
Amin. Amin. Amin.
Bu gün bilirsiniz də Qatar dünyasıdır. Yəni bir hardasa ayın 13-ünə kimi davam edəcək.
Evet.
Yəni bazar gününə kimi. Çox maraqlı oldu. Belə tez-tez olur, yəni çabuk-çabuk olur bu bayramlardan. Bu qədər. Çox xoş gəldiniz. Biz sizi çox istəyirik. Əslində siz deməzdim, biz bizik. Hər zaman türklər var olsun.
Evet, evet. Aynen. Aa, Allah razı olsun.
Hamımız necə deyirik belə, hə?
Evet.
Beləmi?
Oha, şimdi oldu abla.
Burası
<laughs>
olsun. Çox sağ olun.
Tuğra'nın, Türklerin olmazsa olmaz işareti efendim.
Çox sağ olun. Bütün dünyada sülh olsun. Əsas odur ki, mehribançılıq olsun.
Amin, amin. Evet. Teşekkür ederiz.
Çox şad olun. Mən də sizə çox təşəkkür edirəm.
Hürmetler, çok sağ olun.
Efendim merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. İsim nedir?
Nurane, doktorum ben.
Ha öyle mi? Doktor musunuz?
Evet. Kardiyolojist.
Kardiyoloji.
Yox, mən tədbirdən çıxırdım.
He.
Sadəcə gördüm, gəldim.
Biz de Türkiye'den geldik. Dedik ki öz kardeşlerimizle bir sohbet edelim.
Hə, hoş gəlmisiniz. Hoş gəldiniz, hoş gəldiniz.
Gezelim, görelim. Hoş bulduk. Siz ne zaman geldiniz Türkiye'ye en son?
Ben tez-tez gələrəm <laughs> yəni.
Hiç gelmediniz mi?
Yox, çox sevərim, tez-tez.
Ha geldiniz mi? Ha tez tez gelirsiniz.
Hə.
Ha.
Hə, hə.
He tamam, şimdi anladım ya.
Evet. İstanbul'u severim, her yanını severim.
He.
Türkləri də severim.
Anadolu'nun her bir coğrafyası çok güzel.
Evet, teşekkür ederim.
Türkiye, Azerbaycan gerçekten de çok güzel. Ben çok memnun kaldım.
Evet, bizim Ulu Önderimiz Haydar Aliyev'in bir sözü vardı.
Evet.
Bir millet, iki devlet. Biz öyle düşünüyoruz.
Evet, biz de zaten o düşünceyle, o bilinçle, o şuurla atadan, cetten gelmiş olan bir biz bunu devam ettiriyoruz. O yüzden Allah kardeşliğimizi, dostluğumuzu kıyamete kadar devam ettirsin.
Amin. Amin, amin.
Hocam kolaylıklar diliyoruz. İşiniz zor, doktorluk zor yani.
Teşekkür ederim. Ben de size. <laughs> Evet.
<laughs> Türkiye'ye gelirseniz biz de sizi misafir edelim. Her zaman da bekleriz efendim.
Teşekkür ederim. Uğurlar size. Sağ olun.
İyi günler, sağ olun. Aa bak orada da kına var arkadaşlar, gördünüz mü? Çok güzel. <laughs> Çok güzel olmuş kardeşim. Efendim merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim.
Buralı mısınız? Bakülü müsünüz?
Bakü'den.
Kızlarınızı aldınız, geziyorsunuz böyle.
Evet.
Oo maşallah ne güzel ya. Biz de Türkiye'den geldik, öyle çekim yapıyoruz. Maşallah çok şirinlerde.
Hoş geldiniz.
Var mı söylemek istediğiniz Türkiye'ye bir şey?
Hoş geldiniz. İşlerinizde uğurlar arzu edirəm. Həmişə belə xoş günlərimiz olsun inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Kızlar görüşürüz.
Cümləmizdən.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Siz kına yaptırdınız mı?
Yok, yaptırmadılar.
Yok. Ha, bir önceki kardeşimiz de vardı. Sizle beraber mi?
Yok.
Ha değil.
Bu Şahin quşu da bilirsiniz.
Ben bilmiyorum. Kartal Şahin. Ne bu?
Şahin.
Şahin mi? He, Şahinmiş.
Kartaldan yüksəkdə uçar.
He.
This falcon.
He.
Name is Injaz.
Merhaba abla.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, siz necəsiz?
İyi, yorulduk ama dinleneceğiz şimdi.
Aha.
Böyle çekim yapıyorduk, gezelim görelim dedik. Şu an bu ne? Şahin mi?
Evet, Şahin, insanlar resim çektiriyorlar.
Evet.
Gözleri de bağlı, insanlara zarar vermesin, daha sonra uçmasın diye.
He.
O yüzden bağladılar.
İsim ne senin?
Necə?
İsim?
Aytaç.
Hay?
Aytaç.
Aytaç.
Aha.
Benim de burada çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Var mı Türkiye'ye söylemek istediğiniz bir şey?
Selam gönderiyorum burada herkese.
<laughs> Ablamızın selamı var.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Biz de öyle gezip çekeceğiz zaten.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Rica ederiz. Hadi bay bay.
Sağ olun.
Oradaydılar dostlar.
Arkadaşlar demlikler burada böyle. Tek demlik yapıyorlar yani. Altta bir ısıtıcı. Böyle mum koyuyorlar. Bakü'de bizimle ilgilenen tüm eş dost arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü çok fazlasıyla ilgi ve alaka gösterdiler. Allah razı olsun. Dönüş yapamadıklarımız oldu. Mesaj yazdık gelemiyoruz diye aradılar, sordular. Görüşemediklerimiz oldu. Onlar da kusura bakmasınlar. Çünkü kısıtlı zaman ve plansız bir anda geldik. O yüzden bu şekilde olması gerekiyordu. Yemekleri çok güzeldi. Kıyafetler çok pahalı. Onu söyleyeyim. Buraya gelirken bir şeyler alın yanınıza. Ama onun dışında yemekler, taksi vesaire her şey çok güzeldi. Ben beğendim yani.
Bizi izlemeye devam edin.
Evet sevgili dostlar efendim, şimdi Burak'ın konuşmasından sonra bundan sonraki süreçlerde Burak bize eşlik edecek. Bakü'den öz kardeşlerimizin topraklarından, Can Azerbaycan'dan selamlar, hürmetler. Yayınımızı burada bitiriyoruz. Tabii ki bir sonraki çekimlerde buluşmak dileğiyle Can Azerbaycan'dan tüm hemşerilerimize kucak dolusu selamlar, sevgiler.
Bizi takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Enlerin kanalı Enrota TV.